Devamı. Oh mis gibi de mis gibi de yatıyorum var ya. Ah, ben de bir kızıma şu çekirdekleri götüreyim. Hem canı çekirdek de çekmişti. Hemen götüreyim. Hah, geliyorum. Şşt. Kızım al sana çekirdek. Çok teşekkürler anneciğim. Bu arada kızım sen ne yapıyorsun? Video seyrediyorum, görmüyor musun? Tamam kızım tamam. Al çekirdekleri, çıtlattıklarını koyarsın. Hadi kızım ben gidiyorum mutfağa, bir şeye ihtiyacın olursa söyle. Tamam anneciğim. Aa, annem hemen sinirini yok etti ya. Daha dün şey yaptım. Aman neyse. Heh, çıtlattım. Aa, videoda devam ediyor, bakayım bir yandan. Hadi devam ediyor, izleyeyim. Şunu çöpünü de sonra koyarım. Hemen diğerlerini çıtlatayım. Şuradan bir tane alıp diye çıtlatacağım. Üç. Ay düştüm. Üf, tam da bakmadan yüklendi ya. Bu nedir Allah aşkına? Üf, üf. Neyse. O anlarda çekirdek alıyorum. Hemen şunu da alıp da çıtlatayım ben. Üç. Çok güzel çekiyorlar ya bu filmleri, Minecraft filmlerini. Şunu da alayım. Ay hemen çıtlatayım. Of çıkmadı içinden. Nasıl çıkmaz anlamıyorum ki. Şuradan bir tane daha alırım, ne var hemen çatlatayım. Ha, başka video mu? Üf, kendi yüklemiştir. Hmm, bayıldım. Hmm. Şapur tutarak yemekten bayılıyorum. Şu çöplerde. Üf, annem döke döke yeme demişti. Sonra toplarım. İlk önce bir çatlatayım da. Of. Annem de çok koymuş ha içine. Hadi, hadi.
Evet, çatlattım. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Aa, inanmıyorum. Minik çıktı. Aman bir şey olmaz. Şu çöplerini de koyayım. Ah, video. Bir yandan da hemen yiyeyim. Ya şu süper online dedikleri de var ya. Kaplumbağa online. Çekemiyor bile internet. Aman hemen yiyeyim. Of, hep durup durup duruyor. Annem bana başka kap vermedi ki ben koyayım. Üf, hemen anneme götüreyim. Söyleyeyim. Hemen annemin yanına gitmeliyim. Anne, sen bana başka kap vermedin ki ben yer, yere koydum. <gasps> Kızım. Ah, kızım. Üf. Çekirdeklerini çatlat, ondan sonra şey yap. Ne yapayım? Ee, kaba geri koy. <sighs> Tamam. E tamam dedin, hadi kızım. Kızım. Ne var anne? Kızım, yarın sabah yiyecek olarak çikolatalı tost. Yaşasın. Hatta sosisli. Üf. Ah, video devam mı ediyormuş? Üf, hemen yüklen sende. Aa, kaptakiler bitmiş galiba. Aa, son bir. Ah. Hı. Tamamdır. Şu çöpünü de atayım. Hmm, ley. Hı, tamamdır. Çekirdeklerim bitti. Çekirdeklerimi bitirdim. Şuraya düşmüş. Hemen şunları toplayayım. Ne kadar çok annem çekirdek koymuş. Ay, oyuncaklarım bile bunlardan az. Şu kabın içine ay yavaş yavaş doldurayım. Tamam, şimdi ben bunları şeye götüreyim en iyisi. Aa, ay ne oldu ya, başımda başımda <laughs> güneş geçti. Bunları anneme, anneme gö- götüreyim ben en iyisi. Evet evet.
Hatta neye götürüyorum? Annem gelsin. Anne, anne, anne. Ne var kızım? Ay, annem kesin duymayacak. En iyisi ben götüreceğim. Buyur anne. Aferin benim güzel kızım. Hepsi mi sığdı kaseye? Sığdı sığdı anneciğim. Ve minişim bayıldığı an. Al anneciğim, ben artık odama geçiyorum. Kızım. Hadi kızım. Ne var anne Allah aşkına? Yok bir şey yok. Allah'ım. Allahu la kütle illa billah. Neyse. Şunu götüreyim de. Üf, azıcık kaykayıma binerim. Ne var bunda ya? Şunu alayım da. Evet kaykayım. Evet ben en iyisi bunu bahçeye çıkarayım. Dur ya, bir burada sürmeyi deneyeyim. Woo! Pat. Odada sürdükten sonraki hali. Uf, burası da çok dar. Burada sürülmez. Dün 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 dün. Hmm. Woo! Al. Aman neyse. Şu kaykayımı da alayım da. Üç. Ha, ne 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 ne. Kaykayıma bineyim. No, oley. Yeah. Oley be, oley be. Hu hu. Hu hu. Neyse sıkıldım. Aman neyse. Hu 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 hu. Hu. Sürdükten sonra aman sıkıldım. Üf. Sıkıntıdan patlayacağım. Aman neyse ben de içeri geçerim. Av kaykayım. Kaykayımı alayım da. Evet evet kaykayımı alayım. Hemen şu kaykayımı da alayım. Evet artık odama gidelim. Ay odam bahçeden gideyim artık. Ne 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 ne. Annesinin odayı gördüğü halde. <laughs> Kızım. Ne oldu anne yine Allah'ım. Hadi kızım hadi. Üf, anne ne oldu? Ya anne. Üf, neyse şurada kalsın. Üf, ne oldu anne ne oldu? Kızım hadi gel yemeğe. Of anne ya tamam. Aslında anne, anne ne yaptım? Balık yaptım. Aa, balıktan nefret ediyorum ya. Neyse. Ben de bir kızımın odasına gideyim artık.
Hayrola anne, bir yere mi? Yok yok kızım, senin odana. Ne olmuştu acaba odama? Ama neyse. Tamam anneciğim. Ben en iyisi gideyim. Ne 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 ne. Evet. Ben de kızımın odasına gideyim. Ha? Bu odanın hali ne? Üf, İnanamıyorum. Çekirdekleri bir de topladım demişti bana. Bu ne hal? Ah kızım, ah ne durumlara düşürüyorsun beni. Şu odasını toplayayım da sonra kendisi tamam anne toplarım diyecek ve toplamayacak. Misafirler gelince rezil rezil rüsva oluyorum ya. Bu kız ne zaman anlayacak? Babası da Antalya'da maça gideceğim bilmem ne, işim var bilmem ne. Bazen babası da çocuk gibi oluyor var ya. Oha, yastık da düşmüş. Şunu da yerleştireyim. Oh, sonunda odayı topladım. Evet, şimdi bir kızımın yanına gideyim de söyleyeyim yaptıklarını. Oha, bir kere de yeri çizme be. Allah'ım sen bana sabır ver. Annesi mutfağa gelince nenem bütün çekirdekleri çatlattım. <clears throat> Ne oldu anneciğim? Kızım, odanı mahvetmişsin. Ben topladım odanı. Ay demek ki olan buydu, unutmuşum. Ay ama anne balığımı yedim. Bak çekirdeklerimi de çıtlattım, topladım. Kızım. <sighs> Bak misafirler geliyor, sen odamı toplayacağım diyorsun, toplamıyorsun. Ondan sonra misafirlere rezil rüsva oluyorum ya. Kızım lütfen bir dahaki, bir dahakilerine odanı topla ne olursun. Tamam tamam anne. Üf, tamam sonunda ya. Ay. Dur ben de oturayım. Anneciğim bana bir daha ayran yapar mısın? Tamam. Al kızım ayranın. Buyur. Şimdi ye bakalım yemeğini. Ayran çok güzel ya. Kızım Allah'ım. Yine döktün. Halıya hem de. Kızım orası çok kötü kokuyor. Ben sana az önce ne dedim? <sighs> Kızım bir daha sana ayran getirirsem.
Kızım şuraya bak ya. Halı bombok oldu. Bombok. Şimdi ben orayı kaç kere yıkayacağım ya. Ama anne yıkarsın geçer. Bir de bilerek yapmadım ki. Kızım baban olsa şu an seni savunuyor olurdu ama şu an baban yok. Ve ne olmuş bakayım? <gasps> Kızım çabuk. Ay kızım ay. Neyse kızım sen odana git. Bu arada canım sana çok kızgınım. Kaç kere yere düştün kaç. <sighs> Ben buraları temizlerken lütfen sen de odana git. Bir de odandaki mendili getir lütfen. Yani bezi. Ay. Al anneciğim bez. Ben şimdi odama kaçar. Ah kızım şunu da bir çekeyim. Masaya koyayım. Şu bez de çok kötü oluyor. Ay. Şöyle bir temizleyeyim. Bunu deterjan suyuyla temizlemem lazım da. Yok kalmadı abicim kalmadı. Ha, yüz bir iki saat sonra. Öldüm toplamaktan silmekten. Bugün böyle kalacak. Yarın kızım temizleyecek. Ben gidemiyorum odama. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yüz beş abone için çok teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar yorumlarınızı yazın. Sorularınız olursa söyle, sorunuzu yaz, söyleyin. Ben onları size bir tane video çekerim, yayınlarım. Bu arada tabletimden çekeceğim. Hı hı. Ee, şey yapacağım bir de. Halamların telefonlarından bir alacağım ve ondan yapacağım. Ama telefon boş. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada şey.